Değerli Karantina T V izleyicileri, bugün yine emekli amiral, araştırmacı yazar Türker Ertürk ile Bodoslama'da birlikteyiz. Türker Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Türker Bey, aslında bugün Sadat iktidarın hal ve gidişi tehdit söylemlerinin nedenini konuşacağız ama tam da bugün sabah iki sıraları, yani özellikle de Sedef, gazeteci Sedef Kabaş gözaltına alındı. Yani insanların e, vicdanının olup olmadığını artık sormak bile istemiyorum. Yani gerçekten. Ama şunu da söylemek lazım. Yani Cumhurbaşkanı'na hakaret diyor, deniyor. Yani e, bu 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 kadar e, yani net bir şekilde yani bir bir Çerkez atasözüyle ilgili gözaltına alınıyor ve de adaletten bahsediyoruz. Ama tabii bu arada e, yani özellikle e, Adalet Bakanı Gül'ün de açıklamaları var. Abdullah Abdülhamit Gül'ün Cumhurbaşkanı hakaret iddiası hakkında soruşturma başlatmasının ardından nasipsiz çirkin sözler diyor. Ya bir benzetme yapılıyor. Bir atasözü, Çerkez atasözünden bahsediliyor. Yani düşünce ve düşünce özgürlüğüne aslında anayasanın doksanıncı maddesine e, güvence altına alınmış olan bir Avrupa e, İnsan Hakları Sözleşmesi var. Yani ne söylemek istersiniz? Buradan başlayalım isterseniz. Buyurun.
Ya ne anayasası, ne insan hakları. Bakın çoktandır bu defter Türkiye'de kapandı. Kapatan kim? Bu siyasi iktidar. Şimdi ben Sedef Kabaş'ı yakından tanıyorum. Dostluğum var. Beraber program yapmışız. Yeteneklerinden, eğitiminden, niteliklerinden, çağdaşlığından, yurtseverliğinden, Atatürkçülüğünden zerre kadar şüphe etmediğim, kefil olabileceğim bir insan, biliyor musunuz? Daha önceki programlarda da anlatmıştım. Hani her ülkenin aydınlık ve karanlık yüzleri vardır. Bu sadece Türkiye için değil, Almanya, Fransa'da, Amerika'da, yani bu ülkenin bazı insanları o ülkenin aydınlık tarafıdır, çağdaş tarafıdır. Bazı yüzleri de karanlık tarafıdır. Şimdi altını çizmek isterim. Sedef Kabaş bu ülkenin aydınlık yüzü. Gazetecilik yapıyor, mücadele ediyor. Türkiye'nin her geçen gün felakete sürükleniyor sürecinin farkında olan insanlarımızdan, aydınlarımızdan. Şöyle söyleyeyim ya, Sedef Kabaş aç değil, açık da değil. Doğru mudur? Yani e, yaşamıyla ilgili, Bir endişesi yok. Ama buna rağmen risk alıyor, mücadele ediyor. Hani bazen vatan sevgisi, bayrak sevgisi, değil mi? Bunlar bahsediliyor. Öyle slogan atmakla, ben vatanımı seviyorum demekle vatanınızı sevmiş olmuyorsunuz, biliyor musunuz? Aynen bu gülü seven dikenine katlanır gibi. Yani sevginin bir karşılığı olmalı. Bakınız bu insan, bu aydın, bu kadın, hem de kadın olmasına rağmen, çünkü böyle mücadeleleri bizim gibi toplumlarda kadın olarak sürdürmenin güçlüğü erkek olarak sürdürmenin güçlüğünden kat ve kat fazla. Ne yapıyor? Böyle bir kişisel endişesi olmamasına rağmen vatanına bağlılığını, toplumuna, milletine bağlılığını mücadelesiyle ortaya koyuyor. Siz buna operasyon yapıyorsunuz. Doğru mu? Peki
Edilebilir. Kabul edilebilir değil.
ya şimdi söylediği, söylediği, söylediği sözler var.
Yani aslında Türker Bey nasıl bir şey?
Gazetecilik yapıyor. Eleştiriyor. Ve toplumun önde gelen mücadele edenlerinden. Şimdi bu operasyon ne biliyor musunuz? Yaratılmak istenen korku ikliminin bir hamlesi. Çünkü bu iktidar, bu iktidar seçim kazanma şansı yok. Çıkarını nerede görüyor? Toplumu kutuplaştırmakta, korku iklimi yaratmakta ve topluma önderlik yapan, bakınız topluma önderlik yapan insanlara bir şekilde ne yapmaya çalışıyor? Korkutarak, sindirerek topluma mesaj vermeye çalışıyor. Yani kardeşim bakın, beni eleştirenlerin başına felaket gelir. Hatta size şöyle söyleyeyim. Aynı zamanda bu hafta sonu biliyorsunuz e, demokrasi e, haftasını da kutlayacağız. Niye? E, işte e, yirmi dördünde e, Uğur Mumcu'nun öldürülüşü var. Doğru mu? Evet.
Evet, Uğur'u, Uğur abi, Uğur Mumcu'yu benim de üzerinde kahverengi yelekle tanıdığım, Almanya'nın Essen kentinde tanıdığım, kahverengi çelik yelekle tanıdığım Uğur abi. Evet, bugün Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı'nın da bir etkinliği uzun yıllardan beri sürdürüyor.
Ha.
Buyurun.
Bakın yirmi dördünde bu, otuz birinde ne var? Muammer Aksoy. Şimdi bunlar, bunun gibi daha başka isimler de var biliyorsunuz. Yani bunları e, tek tek de ha, bunlar e, aynı zamanda işte bu etkinliğin adı ne?
Demokrasi şehitleri bunlar. Evet.
Adalet ve Demokrasi Haftası olarak Niçin? Şimdi mesela Almanya'da Adalet ve Demokrasi Haftası kutlanıyor mu? Yok. Çünkü o ülkede adalet ve demokrasi var, biliyor musunuz? Bizim ülkemizde olmadığı için bir Adalet ve Demokrasi Haftası e, etkinlikleri yapıyoruz. Niçin? Farkındalık sağlayabilmek için. Şimdi bu insanlar niçin öldürülmüştü? Bakınız bu konuyla çok ilgisi var. Uğur Mumcu'nun sözleri var. Ben Atatürkçüyüm diyor. Ben cumhuriyetçiyim, ben laikim. Ben anti-emperyalistim. Ben Türkiye'den yanayım diyor. İnsan hakları savunucusuyum diyor. Ve terörün karşısındayım diyor. Bunu öldürüyorlar. Bakınız hep bunlar
Çok çok önemli bir cümle söylediniz. Uğur abiyle ilgili de bir şey söylemek isterim. Milliyet'te yaptığı bir açıklama vardı. bin dokuz yüz doksan üç sanıyorum ya da yani tarihini tam söyleyemeyeceğim. Güç odaklarına karşı mücadele eden insan gazetecidir e, demişti. Yani haksızlığa karşı mücadele edenlere. Bunu da buradan bir kez daha altını çizerek ifade edeyim. Buyurun.
yine Uğur Mumcu devam ediyor. Ben diyor yobazların, hırsızların, vurguncuların, çıkarcıların düşmanıyım diyor. Uğur Mumcu niçin öldürüldü biliyor musunuz? Recai Bey. Bu sözleri için ve toplumda bu mücadelenin öncüsü olduğu için. Muammer Aksoy da böyle. Ahmet Taner Kışlalı da böyle. Bakın hepsinin ortak yanı ne? Çağdaş olmaları, aydın olmaları ve Atatürkçü olmaları, laik olmaları. Şimdi o gün bu yani bakın bugün hani şikayet ettiğimiz zihniyet var ya, ülkeyi felakete. Tabii ki bunlar kişisel olarak belki öldürmedi ama bu aydınlarımızı öldüren bu zihniyet. Şimdi bugün öldürmüyorlar da işte bu tür operasyonlar yapıyorlar. Gözaltına almalar yapıyorlar. Bunun açıklanabilir bir tarafı var mı? Siz bakınız sözlerinden, kaleminden başka hiçbir gücü olmayan insana ne yapıyorsunuz? Şiddet uyguluyorsunuz. Ha? İçeri atıyorsunuz. Ne bileyim, halk çıkıyor dışarı diyor ki ben diyor yaşam koşullarından şikayetçiyim. Siz diyor bu zamlarla e, soygun yapıyorsunuz diyor. En tabii demokratik hakkını kullanıyor. Siz buna gaz sıkıyorsunuz. Siz buna jopla vuruyorsunuz, dövüyorsunuz. Ha? İşte en son değil mi? E, cami camide bir kadın çıktı, neler söyledi? Ya insanlar aç. Bakınız insanlar aç. Peki insanların aç olmasının nedeni ne? Bu siyasi iktidar. İşte benzin, benzine gelen zamları görüyorsunuz. Ya şu son, son iki aya bakın ya. Dünyanın neresinde böyle bir şey gözükmüş? Yani ben yurt dışında yaşadım. Siz hala yaşamaya devam ediyorsunuz. Almanya'da böyle bir şey var mı? Avrupa'nın herhangi bir yerinde var mı? Çağdaş bir ülkede
Türker Bey.